Evet arkadaşlar, on yedi sıfır altı iki bin yirmi bir Perşembe günüyle sizlerle birlikteyim. Bugün içinde toplamda dört tane maçım var. Bunların içinden seçtiğim üç tane kendime ait kuponum da var. Ayrıca dört tane de kupon hazırladım. İçlerinden hangisi size uygunsa iki sürprizli, iki tane de ideal olarak, e, kupon hazırladım. Hangisi size uyacaksa bunları alabilirsiniz. Bunun yanı sıra da dün Türkiye maçını zaten yorumlarken söylemiştim. Türkiye, e, gerçekten çok emanet duruyor takım olarak. Artı defans konusunda ciddi hatalar yapıyor. E, çok açıklar veriyor. Çok boş alan yaratabiliyor defansta E, karşı takıma. Bu yüzden, e, gol yemesi yani benim için bir sürpriz değildi. Galler'in gol atması bir sürpriz değildi. Hatta Galler, e, kaçırdığı bir penaltıyla da, e, daha net bir pozisyonlarda, e, daha farklı skorlara da gidebilirdi. E, ama ben söylemiştim Galler'in gol atacağını, bunun, e, alınması gerektiğini, ayrıyetten de, e, bir maçın bir buçuk üst olacağını söylemiştim. Diğer kalan iki maçımızın, e, şimdi şöyle bir şey. Ben kuponu oynarken dün bin beş yüz T L kuponu oynarken, e, beş yüz T L'sini de istetmeye tutacağımı söylemiştim. Bunun için ayrı bir planım olduğunu söylemiştim. Zaten o planımı da şimdi gerçekleştirdiğimi göreceksiniz. Aynı zamanda her zaman zaten kasalarınızı mutlaka bir istetme planına göre ayarlayın. Yoksa, e, batar. E, Türkiye maçında yani ben maçı izliyorum. Yani normal olarak gol yiyeceğini zaten biliyorum. Ama önemli olan orada yani Türkiye'nin, e, maç, yani Türkiye maçından daha yüksek bir oran çıkartabilmekti benim açımdan. O beş yüz T L'yi sırf o yüzden tutmuştum. Ve nitekim de planımda başarılı oldum. Yani şimdi dün tutan kuponlarım bunlardı. Yani net olarak size önerdiğim maçlar arasından tutan kuponlarım bunlardı. Ya İtalya İsviçre maçını esasında ben canlısından daha ciddi bir şeyler yapmayı planlıyordum ama son anda telefon geldi. Tam maç başladı, telefon geldi. Yani ben de direkt olarak bir seksen beşten üstü bastım geçtim. Ee, nitekim de daha sonra geldiğimde tutmuş yani ondan almışız. Ayrıyetten dün, e, Türkiye Galler maçında, e, Galler'in iki gol atacağını dakika yirmi yedilerde ben anladım. Yani, e, zaten bir golünü sabit tutuyordum. Yani belliydi bir gol gelebileceği ama bizim, e, defans konusunda o kadar çok açık vardı ki Türkiye'de. E, yani, e, çok rahat adamlar pozisyon buldular. Ben de buna rağmen, e, yani bu da dedim kaçmaz. Yani üç kırk oranında kaçmaz diye beş yüz T L'mi de ona bastım. Dün size, e, oynamış olduğum kupon benim açımdan bedavaya geldi ve, e, Kuponu bozacağımı da söylemiştim. Eğer e, Litvanya, şey, Fas Ligi'ndeki e, maç benim için çok şey duruyordu, emanet duruyordu. Yani birinci e, sırada takımla sonuncu sıradaki takım resmen sıfır sıfır kaldılar. Yani bu artık e, bahis olayında e, anlatılmayacak bir durum. Yani sadece ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O yüzden benim için emanet duruyordu. E, demek isteyeceğim yani kasalarınızı doğru düzgün ayarladığınız zaman hiçbir zaman bu işten batmazsınız. Ben her ikisinden de ekmek yedim. Yani Türkiye maçında zaten gol gelince bana teklif olarak e, iki bin yüz kırk üç T L teklif yaptılar. Ben bozmadım. E, ama Fas maçı başladığı zaman direkt olarak e, bin yüz, bin yüz kusur T L civarında bozdum yani kuponumu. E, çünkü zaten ekmek yemiştim kısacası. Neyse. Bu değil. Bugünkü kuponlarımıza geçecek olursak. Şimdi bugünkü kuponlarımızda şöyle bir bir buçuk üst kuponum var. Ee, Ukrayna Makedonya Cumhuriyeti, e, Kuzey Makedonya pardon, e, bir buçuk üst bir nokta yirmilik oranıyla. E, Danimarka Belçika toplam gol bir buçuk üst. E, iki tane de Arjantin Ligi'nden farklı gruplarda olan maçlarım var. Villa Dalmia Maron maçı, Deportivo Maron maçı bir buçuk üst bir nokta otuz dört. Nueva e, Maipu maçı da bir buçuk üst bir nokta otuz dörtlük oranıyla iki nokta yetmiş bir bu kupon yapıyor. Bu ideal bir kupon. E, olabilecek maçlar. Aynı zamanda yine Ukrayna Makedonya maçı maç sonucu bir. Danimarka Belçika maçı maç sonucu iki. E, Villa Maron maçı ilk yarı sıfır beş üst. Bakın şu iki maçı bir yere not edin. Bu iki maçtan iyi ekmek yiyebilirsiniz. Hem canlarından hem de bir buçuk üstlerinden. Ee, benden size nacizane tavsiye. Ee, şu Arjantin Ligi'ndeki maçlarda tekten oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, ve son olarak da Nuevo e, Maipu maçı da birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta kırk dörtlük oranıyla toplam oran beş nokta yirmi ikilik bu yaptı. Şimdi diğer kuponumuza geçtik. Ukrayna Makedonya maç sonucu şey Ukrayna Makedonya iki üç gol aralığı, Danimarka Belçika iki üç gol aralığı bir nokta altmış dokuza bir nokta altmış sekiz oran, Villa e, Moron maçı iki üç gol aralığı bir nokta altmış beş ve e, Nuevo Malpio maçı iki üç gol aralığı bir nokta altmış beş. Bunu isterseniz sistem olarak da deneyebilirsiniz. Ben bu maçların iki üç gol bazında kalabileceğini düşünüyorum. yedi nokta yetmiş üç oranda bu yapıyor. Ve benim kuponuma gelecek olursak Ukrayna Makedonya maçı maç sonucu bir, bir nokta kırk dokuzluk oranıyla eğer bir sürpriz çıkmazsa, çünkü e, Makedonya böyle e, yani geride oynayan bir takım, yani hücum yapamaz e, bir takım görüntüsünde, en azından izlediğim e, özetlerinde bunu gördüm ben. Yani kısacası bana göre burada Ukrayna bir sürprize mal vereceğini zannetmiyorum. Bence rahat kazanacaktır. Yani bir sıfır iki sıfır şeklinde e, kazanacaktır. Eğer bir sürprize gebe kalmazsa. Bunun harici diğer iki maçımızda e, yine Arjantin liglerinden farklı gruplardan olan maçlar bunlar. Villa Deportivo Moron maçı bir buçuk üst bir nokta otuz dört ve Nuevo Malpio maçı bir nokta otuz dörtlük bir buçuk üst oranıyla e, benim kuponlarım bunlar. Şimdi yurt dışı abonelerimiz için de şu iki maçı direkt olarak önerebilirim. Çünkü ciddi oran farkıyla e, bunları yakalayabilirsiniz. Dışarıdan e, bahis alabilen, yani dışarıdaki abonelerimiz için bir buçuk üst oranı gayet güzel. Şu şekilde bir kupon çok rahat, güzel iş yapar gibi duruyor benim açımdan. Bugünkü maçlar güzel. Bugünkü kuponlarım da güzel. iki nokta otuz yedi. Şu iki maçın bir buçuk üstünü alabilirsiniz. Ama şunları da, şu iki maçı da şöyle ekleyebilirsiniz. Şimdi bir nokta kırk dokuzluk bizde oran veriyordu. Bakalım burada kaç veriyor? Hemen hemen hepsinde aynıydı. Ben yanlış görmediysem bunda da bunda da aynıydı. Siteler bazında. Burada bir nokta yetmiş iki veriyor. Çok çok iyi. Yani yirmi üç puan fark demek bu. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bir olarak ya da şöyle alabilirsiniz. sıfır beş üstü olarak canlısından bunları alabilirsiniz.
Yani Ukrayna'ya ve Belçika birer gol girebilirsiniz. Benim öğrenebileceğim şu iki maçı ayrıyetten bir buçuk üst alın. Bu iki maçı ayrıyetten bir buçuk üst alın. Aynı zamanda da bana göre Ukrayna bir sürpriz yapmaz diyorum. Belçika'da çok güzel futbol oynuyorlar. Ben çok beğeniyorum şu anda. Danimarka Belçika maçı içinde yani dış ülkeden bahis oynayan arkadaşlarımız için oranlar yüksek olduğu için çok rahat denenebilir bu oranlar. Bunların ikisine de M B S olarak yani taraf bahisi olarak Ukrayna'ya bir, Belçika'ya iki çekilebilir. üç nokta otuz sekizlikte bu oranlar yaptı. Dışarıdan bahis oynayan arkadaşlarımın için de önerebileceğim şu an için bunlar. İki maçı ayrıyetten bir buçuk üst alın. Ve şu iki maçı da şu iki Arjantin Ligi maçının da ikincisini de canlısından e, ilk yarı e, on on üç dakika falan geçtikten sonra gol gelmezse ilk yarı sıfır beş üstleri denenebilir şu iki maçın. Şu iki maçın arkadaşlar. Neyse. Bugün için maç önerilerim bu kadardı. Kuponlarımızı da bir kez daha gösterelim. Ve ayrıca diğer kuponumuzlar, kuponlarımızda. Benim için bu kadardı. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.